Şimdi Dilara Karagöz bizim ekibimizden arkadaşımız mikrofonu halka uzattı. Halkın sorularından alalım efendim.
Selamün aleyküm hocam. Hayırlı günler. Bugün 54. yıl dönümümüz eşimle beraber. Eşimin ahirette iyiliğini kazanmam için ne gibi görev yapmam lazım?
Hocam ne kadar değerli bir soru değil mi hocam?
Evlilik yıl dönümü 54 sene mi olmuş?
Evet hocam ve diyor ki eşimin diyor iyiliğini kazanmak için, gönlünü kazanmak için neler yapmalıyım diyor. Kaç tane erkek var böyle? <laughs> Maşallah.
Kadınlar en çok hediyeden hoşlanıyor. <laughs> Bol bol hediye alsın. Sevdiğini söylesin. Efendim onun yakınlarına, annesi babası hayattaysa akrabalarına hürmet göstersin. Yük yüklemekten vazgeçsin. Üzerine zaten kadınların üzerindeki yük çok fazla. Yani bir insan özellikle anne olmuşsa bir kadın, düşünün, dünyanın en zor işini yapıyor. Annelik. En zor iş. Sancılar çekiyor, uykusuz kalıyor, çilesini, derdini bağrına basıyor. O kadar zor ki bunların hakkı ödenmez. Hatta ben bir gün hanım yok, bugün de çocuklara sürpriz yapayım, pilavı ben yapayım dedim. Benim pilav yapmam 5 saat mi, 6 saat mi sürdü? Çünkü tencere nerede, yağ nerede, işte ne bileyim, önce suyumu konacak, kitaba bakıyorum. İşte nasıl olacak falan derken yaptım, 5-6 saat sonra da o da yenmedi. Lapa lapa yağlar falan <laughs> üstünde yüzüyor. <laughs> Dedim ki bir pilavların hakkını bile ödeyemeyiz yani biz böyle nasıl ödeyeceksin haklarını?
Evet, evet hocam. Bir tane daha alalım halkın sorularından.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Duada ısrarcı olmak günah mıdır?
Duada ısrarcı olmak sevaptır. Çünkü biz aciziz, kuluz. Hele şöyle düşünün. Çok sevdiğiniz, candan ciğerden, olmazsa olmaz birinin yanına gidiyorsunuz, kapıyı tıklıyorsunuz. Geri dönüp hemen gider misiniz? Beklersin, ısrar edersin, ısrar edersin. Allah da duada kulunun hep ısrar etmesini istiyor. Duada ısrar etmek, Üd'uni estecib leküm, bana dua edin, ben de kabul edeyim diyor. Allah'a ettim, iki defa söyledim haşa, üçüncüye söylemeye yüzüm yok. Olmaz. Cenab-ı Hak diyor ki sen acizsin, sen söyle. Kula mütekebbir olmak, kibir yakışmaz. Allah'a her zaman el açacağız. Şu elimizi açmamız bile, şöyle açmak bile duadır. Ve bu acziyet ifadesidir. Kime el açarız biz?
Allah.
İstediğimiz birinden el açarız. Allah'a iki elimizi birden açıyoruz.
Mesela kullardan isterken genellikle bir elinle alırsın ama Allah'a iki elimizi, yani her şeyimizde sana muhtacız diyoruz. Onun için ısrar etmek güzeldir duada.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.